Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat!
Rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi ta'ami vel akilin. Ya Rabbel Alemin, yalnızca sana kulluk ediyor, ancak senden yardım diliyoruz. Bizleri vermiş olduğun bu nimetlerden mahrum eyleme. İhsan etmiş olduğun nimetlere şükrediyoruz, şükrümüzü kabul eyle. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı ve yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eyle.
Kıymetli Jandarma Komutanımız, değerli jandarmamız, Ramazan-ı Şerif'in 10 gününü geride bıraktık. İkinci 10 gününe doğru girmiş bulunuyoruz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş diyor Peygamber Efendimiz. Rahmet kısmını geride bıraktık. İnşallah mağfiret kısmına doğru girmiş bulunuyoruz. Ramazan'ın bereketi birlikte yapılan iftarlardır, birlikte yapılan sahurlardır, birlikte kılınan teravihlerdir. Her işi birlikte yapabilme şuurunu da verir Ramazan. Aynı zamanda <clears throat> nimetlerin kadrini, kıymetini de öğrenmemize vesile olur. Normalde bir şey yememek için bize mani olan hiçbir şey yok. Hani tabirle başımıza jandarma dikmiyorlar. Ama niyet ediyoruz. Diyoruz ki ya Rabbi senin rızan için niyet ettim oruç tutmaya. Ve o gün su dahil önümüze gelen her türlü nimete hayır biz orucuz diyoruz ve vazgeçiyoruz. Ta ki o vakti gelinceye kadar, iftar vakti gelinceye kadar. Bu kendi kendimize de bir öz disiplin sağlamadır aslında. Ve bunu yaparken de sadece Allah rızası için bu ibadeti yerine getiriyoruz. O nedenle karşılığını da inşallah Cenab-ı Allah'tan görmüş olacağız. Askerlerimiz var. Onlardan bayrama gidecek olanlar, ailelerine kavuşacak olanlar var. Bir müddet daha burada jandarma ailesiyle birlikte devletine, milletine hizmet edecek olanlar var. Rabbim ayaklarınıza taş değdirmesin. Devlete, millete hizmette sabit kadem kılsın hepimizi. Jandarmamıza, komutanımıza, komutanımızın şahsında bütün personelimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Afiyet olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.